Merhaba sevgili öğrenciler. iki bin yirmi dört L G S'ye saatler kala bu videomuzda sınav anı taktiklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, yarın arkadaşlar saat dokuz otuz itibariyle L G S sınavı sözel bölüm ile başlayacak. elli sorudan oluşacak, yirmi Türkçe sorusu ve diğer bir puanlıklardan onar soru olmak üzere elli soruya yetmiş beş dakika süreniz olacak ve sınav için arkadaşlar en azından sekiz buçuk dokuz aralığında sınav yerinizde olmanız gerekiyor. Sınav öncesi arkadaşlar mutlaka bu akşam uygun bir, yani erken yatabildiğiniz kadar erken bir saatte yatıp yarın e, saat yedi sekiz aralığında uyanıyorsunuz arkadaşlar ve güzel bir kahvaltı yapın mutlaka, doyurucu bir kahvaltı mutlaka yapın. Çünkü arkadaşlar sayısal bölümde geçmeden önce ara var, sonrasında saat arkadaşlar yaklaşık saat bire kadar sınav devam edecek. bire on kala on iki ellide bitecek sınav. Bundan dolayı arkadaşlar mutlaka doyurucu bir kahvaltı yapmanız gerekiyor. Peynir, zeytin, haşlanmış yumurta benzeri, ayrıca enerji veren bal, reçel benzeri gıdalar mutlaka alın. Bir de yanınıza mutlaka arkadaşlar yiyecek bir şeyler alın ki sözelden çıktıktan sonra arada mutlaka bir şeyler atıştırın ki sayısal bölüme arkadaşlar enerjinizi almış bir şekilde başlayın. Şimdi sınav anı taktiklerine gelelim arkadaşlar. Sınav anında hocam hangi dersten başlayalım sorusu çok geliyor. Bir yıldır hangi dersten başlamışsan o ders ile başla. Bir yıldır Türkçe ile başlamışsan sınavda gidip e, inkılapla, dinle başlama. Ama ben şunu da öneriyorum arkadaşlar. Eğer İngilizce'de tam ve tama yakın netler yapıyorsanız size moral, motivasyon, enerji, doping olması için İngilizce ile başlayıp İngilizce sorularını aradan çıkartabilirsiniz. Çünkü geçen sene ve bir önceki sene birçok öğrenci Türkçenin uzun sorularıyla sözel mantık, paragraf, görsel, okuma soruyla uğraşmaktan her zaman tam ve tama yakın yaptığı İngilizceden dört beş yanlış bırakan çok öğrenci oldu geçen, geçen sene. O yüzden mutlaka ne yapıyoruz? Turlama tekniği yapıyoruz ya da mümkünse İngilizceden başlayabilirsin. Ama ben genel olarak arkadaşlar şunu öneriyorum. Bir yıldır hangi dersten başladıysan o ders ile başla. Fakat İngilizceyi de ihmal etmeyi unutma. İngilizceyi turlama tekniği yaparak İngilizce sorularını aradan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu sizi öne geçirebilir. Ve arkadaşlar sınav anında eğer heyecan, panik, kaygı yapıyorsanız, hocam ellerim terli, avuç içlerim terliyor, ellerim terliyor, sırtımdan terler boşalıyor, ellerim titriyor diyorsanız sınav anında arkadaşlar bunun ilacı turlama tekniği. Turlama tekniğiyle kolay soruları herkesin yapabileceği düzeyde biraz uğraştığında, dikkatli okuduğunda, en az iki defa okuyup soru kökünden başlayıp anahtar kelimeleri bulduğunda yapabileceğin hem Türkçe dersinde hem inkılap, din, İngilizce derslerinde çok sayıda soru bulunmakta. Turlama tekniği yaparak önce bunları bir cebe atarsanız bu size mükemmel bir motivasyon, moral olur ve size sınavın yapılabileceğini arkadaşlar algısını zihninizde oluşturur. Bu nedenle kesinlikle turlama tekniği yapın ve panik, kaygı, endişe, heyecan hepsini arkadaşlar azaltın. Bu bunun ilacı.
Bunu yaptıktan sonra işte bunu yapabileceğine artık inanıyor insan. Ardından Türkçenin sözel mantık, paragraf, görsel okuma gibi biraz daha eleyici olan sorularına odaklanabilirsin. Bir de zor sorular, uzun sorular arkadaşlar, zor görünümlü, böyle uzun sorular zor görünümlü oluyor. Öğrencilerin gözünü korkutuyor. Şundan emin olun ki uzun soru zor soru değildir. Uzun soru aslında çok fazla ipucu barındıran, doğru cevaba ulaşmanı sağlayacak olan çok sayıda anahtar kavramın bulunduğu sorulardır. Zor sorular aslında kolay sorulardır. Zor sorulardan bu nedenle hiç endişe etmeyin, korkmayın. O soruların üzerine gidin. Anahtar kelimelerini çerçeve içerisine alın. İlk ve son cümleye çok dikkat edin. Sözel mantık sorularında tablo oluşturmayı unutmayın. Mutlaka kaleminiz en önemli silahınız olacak. İşlem yapmayı, her şeyi yazmayı, en basit kavramı bile yazmayı, not etmeyi unutmayın arkadaşlar. Söz, e, İngilizce'de bu arada, İngilizce daha çok gramerden çok kelime odaklı oluyor. İngilizce'de arkadaşlar mesela bilemediğin birkaç kelime var, takılma. Bağlamdan, konteksten genel anlamını orada verilen metnin ya da diyaloğun anlayabilirsin, çıkartabilirsin. Bunu unutma. Ardından sözel bölümde, bölüm arkadaşlar bitirdiniz, çıktınız. Şunu da hatırlatayım. Türkçe'de geçen sene Türkçe katsayı birincisi biliyorsunuz. Bu sene de birinci olmasa bile en azından ikinci olacak bir ders. Türkçe çok çok önemli, belirleyici bir ders olacak yine iki bin yirmi dört L G S'de de. Size arkadaşlar özellikle paragraf, görsel e, okuma sorularında, tablo sorularında, sözel mantık sorularında bunlarda mutlaka bakın yapamıyorsan, iki şık arasında kalırsan belki işaretleme yapılabilir. Yoksa mutlaka boş bırakın arkadaşlar. Yoksa boş bırakmayıp e, sallarsanız yanlış çıkarsa biliyorsunuz üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bir yanlış da bir bölü üç oranın doğrunuzu götürecek arkadaşlar. Puanın gidecek. O yüzden Türkçeden bir boş bıraktığında geçen sene dört nokta üç puanın giderken bir yanlış yaptığından beş nokta sekiz puanın gidiyordu. Bu sene içinde arkadaşlar aynı şekilde bak, buna dikkat et. Şimdi sözel bölümden çıktın araya. Arkadaşlar mutlaka o arada lavaboya git. Bir elini yüzünü soğuk suyla yıka. Bir şeyler atıştır. Ve dinlen. Gez. Şöyle e, arkadaşlar şunu yapıyor, yanlış oluyor olan. Gidip soruların kritiğini yapıyor o arada. Sözel bölümün kritiğini yapıyor arkadaşlar. Ve mesela e, işte sen C yapmışsın, bir beşinci soru C yapmışsın. Arkadaşlarım gittim bakın herkes D yapmış. Eyvah ben yanlış mı yaptım acaba? Korkusuna kapılıyor, endişesine kapılıyor. Öğrenci gidiyor ağlıyor, sızlıyor. Sayısal bölüme çok kötü bir psikolojiyle giriyor. Belki sen doğru yaptın, onlar yanlış yaptı. Nereden biliyorsun? Yani çoğunluk D yaptı diye bir soru D olmaz arkadaşlar. Çoğunluk C yaptı diye de C olmaz. O yüzden herkesin D yaptığı yanlış olabilir, doğru olabilir, fark etmez. Yani o ara, o teneffüs sizin dinlenme zamanınız. Sayısal bölüm için enerji toplama zamanınız, soru kritiği yapma zamanı değil. Bunlara kesinlikle arkadaşlar dikkat etmenizi öneririm. Sayısal bölüme daha dinlenmiş bir şekilde girebilmeniz için. Sayısal bölümde de matematikten mi başlayalım, fenden mi başlayalım muhabbeti var. Bir yıldır nereden başlıyorsun onu başla, şunu diyoruz.
Ee, onu söylüyoruz. Bir de turlama tekniği mutlaka. Mutlaka turlama tekniği. Bir de matematikten mutlaka her şeyi mutlaka işleme dökme. Yazarak yapma. Soruları en az ikişer üçer defa okuma çok çok önemli arkadaşlar. Ve de yapamadığını boş bırakıyorsun. Hele matematikten. Matematik bu sene büyük olasılık katsayıda birinciliği artık geri alacaktır Türkçeden. Ama matematikte fen de arkadaşlar katsayıda birbirine çok yakın oluyor. E, Türkçe, matematik, fen. O yüzden bu derslerden boş bırakmaktan kesinlikle korkmayın. Bak, kesinlikle korkmayın. Sen bir yıldır denemelerde e, matematikten hiç tam ve tama yakın yapamadıysan, on beş netin üzerine hiç çıkamadıysan gidip yirmi sorunun yirmisi de işaretlenmez. Matematikte herkesin yapabileceği düzeyde. Senin de yapabileceğin düzeyde beş altı kolay soru olacak. Onları at cebe turlama tekniğiyle. Bu moral olur sana. Kaygı, panik, endişeni sıfırlar. Fen de aynı şekilde. Orta düzey yapılabilecek beş altı soru var. Onları yap, cebe at. Yoksa bak zor sorularla gidip inatlaşırsanız arkadaşlar bunlar sizin zamanınızı çalar bir. İki, motivasyonunuzu ve enerjinizi çalar. Sonrasında yapabileceğiniz sorular için psikolojinizi alt üst eder. Bu sefer yapabileceğiniz, cebe önceden yapıp atabileceğiniz sorular da bundan dolayı gidebiliyor. Sorularla inatlaşmayın. Bir soruya uğraştın uğraştın üç dakika uğraştın, baktın yapılmıyor. Vakit kaybetme. Hemen diğer sorulara atla, daha sonra geri dönüş yaparsın. Bu çok önemli. Bir de arkadaşlar şuna dikkat edin. Fende özellikle basit makineler, basınç, öz ısı, elektrik soruları. Bunlar çok önemli. Boş bırakılmak en eleyici sorular bunlardan geliyor fende özellikle. Bunlara biraz daha vakit ayırabilirsin. Boş bırakılacak soru bunlardan olabilir. İki şık arasında kalırsan belki sallama olayı olabilir. Üç şık arasında ya da dört şık arasında sallama kesinlikle yapmayın. Boş bırakan öne geçiyor L G S'de, unutmayın bakın. Boş bırakan öne geçiyor. on netle, on üç netle, matematik, on üç on dört e, matematik yani on matematik netiyle, on üç matematik netiyle de fen lisesine, ilçe fen liselerine gidiliyor. Belki bak o on, on on üç matematik neti yaptın. Türkçe fenin tama yakın oldu. Sen rahat fen lisesine, çok iyi bir Anadolu lisesine, sosyal bilimlere gidersin. O yüzden her şeyi yapmak zorunda değilsin. Her şıkkı işaretlemek zorunda değilsin. Öğrencilerde böyle olumsuz bir alışkanlık var. Bütün şıkları işaretlemek zorundaymış gibi hissediyor kendini. Hayır, bunu yapmayın asıl, kesinlikle. Yapabileceğini yap, yapamadığını boş bırak. Ama boş bırakmadan önce mutlaka uğraş yani. Soruyla uğraş uğraş, baktın çıkmıyor. Psikolojini bozma, boş bırakıp geç. Boş bırakabilme cesaretini göster kesinlikle. Optiği işaretleme de arkadaşlar sınavın çok önemli bir parçası biliyorsunuz. Optiği işaretlemede ders ders e, arkadaşlar kodlayabileceğin gibi e, kendi bir e, tekniğin var, onu da yapabilirsin. Fakat özellikle kaydırma yapmamak için dikkat etmemiz gereken çapraz kontrol. Çapraz kontrol nedir? Mesela ikinci soruya ne yapmışım? iki Denizli. beşe ne yapmışım? A yapmışım. beş Aydın. dokuza ne yapmışım? Ceyhan. on üçe ne yapmışım? Bu şekilde karışık çaprazlama kontrol yaparsanız kaydırma yapıp yapmadığınızı hızlı bir şekilde anlarsınız arkadaşlar.
Evet, e, sınav anı için arkadaşlar verebileceğim en önemli taktikler bunlar. Sınavda zor soru moralinizi bozmasın, unutmayın. Sınav diyelim zor geldi, bir de ona değinmek istiyorum. iki bin on sekiz L G S'de mesela öyle oldu arkadaşlar. Sınav herkesin beklediğinden kat kat daha zor geldi. Sınavdan çıkan ağlıyor, çıkan ağlıyor. Bak çok iyi öğrenciler bile. Ama arkadaşlar ne oldu? dört yüz seksen, dört yüz doksan puanlarda gezen fen liseleri hop bir anda indi dört yüz kırklara, dört yüz otuzlara, dört yüz ellilere indi. Sınav zor gelirse herkese zor gelecek. Sadece sana zor gelmeyecek. Bunu unutma. Sınav zor geldi. Aa yapamayacağım. İstediğim okul gelmeyecek. İstediğim puan gelmeyecek. Denemelerinden daha düşük puan alacağım diye düşünmeyin. Sen denemelerinden daha düşük puan alırsan herkes denemelerinden daha düşük puan alacak. Sana zor gelen ders ya da dersler emin ol başkalarına da zor gelecek. E, herkese zor gelen bir sınavda ne olur? Herkes beklediğinden daha düşük puan alır çoğunluk ve okul taban puanları emin ol düşer. dört yüz seksenlerdeki Aydın Fen Lisesi, Adana Fen Lisesi bir bakmışsın dört yüz ellilere, dört yüz kırklara inivermiş. dört yüz ellilerde gezen, dört yüz kırklarda gezen ilçe fen liseleri, Anadolu liseleri dört yüz yirmilere, dört yüz onlara inivermiş. Biz bunun örneğini nerede gördük? iki bin on sekiz L G S'de gördük. dört yüz seksenlerdeki fen lisesi dört yüz otuzlara indi arkadaşlar. Bütün fen liseleri indi. Galatasaray'ından tut Kabataş'ına kadar bütün nitelikli okulların taban puanları arkadaşlar dip yaptı. Tarihi seviyede, görülmemiş seviyede aşağıya indi. O yüzden sınav anında bunu unutma. Sana zor gelen bir sınavın başkalarına da aynı şekilde zor geleceğini, bu şekilde taban puanların aşağıya ineceğini, senin gelmez diye düşüneceğin, düşündüğün fen ve Anadolu liselerinin sana da emin ol geleceğini unutma. Önemli olan sınavın arkadaşlar zorluğu kolaylığı değil yani, tamam mı? Herkese sen aynı seviyedesin. Bunu aklından, aklının köşesinden kesinlikle çıkarma. Önemli olan sınavda senin ne yaptığın. Zor bir sınavda işte boş bırakanlar öne geçiyor arkadaşlar. O yüzden boş bırakmaktan çekinmeyin. Turlama tekniğini unutmayın. O arada molada çok iyi dinlenin arkadaşlar. Ve mutlaka beslenmenize, dinlenmenize dikkat edin. Zamanınızı, motivasyonunuzu, enerjinizi stratejik bir şekilde kullanın. Boş bırakabilmek de bu sınavın çok önemli bir parçası. Psikolojinizi, zamanınızı yönetmek de bu sınavın çok önemli bir parçası arkadaşlar. Bir de şunu cevap anahtarı taktiklerinde de anlatmıştım. Şimdiye kadar hiç arkadaşlar dört şık üst üste gelmemiş. Ya dört şık beş şık bunlar üst üste gelmiyor hiç. Böyle bir durum varsa bir göz at, kontrol et yani. Emin olduğun sorularda zaten değişiklik yapma. Ama şüphelendiğin sorular için bazı değişiklikler yapabilirsin. Buna dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Ama tamamen bu e, cevap anahtarı odaklı da olma. Önemli olan öncelikli olarak oradaki bilgileri okumak, doğru yapabilmek arkadaşlar. Bunların dışında, benim anlattıklarım dışında sizin artık sınava saatler kala aklınıza takılan sorular, soru işaretleri varsa mutlaka yorumlar bölümünden bana ulaşarak hemen yanıt alabilirsiniz arkadaşlar. Yarın sınav bitiminde de iki bin yirmi dört L G S analiz ve değerlendirme canlı yayınımız da olacak. Hemen sınav sonuçlarını E, sorularını ders ders değerlendirmeye, analiz etmeye, sınavın genel zorluğuyla alakalı konuşmaya, kaç birinci çıkar, kaç sayılar ne olur, taban puanlar ne olur değerlendirmeye başlayacağız. Önceki yılların L G S'leriyle sınavı kıyaslamaya başlayacağız arkadaşlar. Size bu noktada da rehberlik, e, tercih, bunlarda da arkadaşlar yardımcı olmaya çalışacağım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hepinize L G S sınavında başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize Allah zihin açıklığı versin diyoruz. Hoşça kalın, başarılar.
Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.